Burada görmüş olduğunuz gibi bir kumaş simülasyonu gerçekleştirdik. Bu uygulamamızda amacımız bu basit bir plane'e uyguladığımız, basit nesneye uyguladığımız bu simülasyonu hızlı bir şekilde daha karışık bir objeye transfer etmek. Ne demek istediğimi şu şekilde gösterebilirim size. Burada gördüğünüz gibi bir tane nesnem var. Bu zincirlerden oluşan bir yapı. Üzerinde birçok obje var. Burada gördüğünüz basit kumaş nesnesi gibi bir yapı değil. Bu kumaşla elde ettiğim bu simülasyonu bu zincir yapısına, bu zincirden oluşan zırha diyelim. Eski tarihi karakterlerin bu tür zırhlar giyerdi. Böyle bir zırha nasıl aktarırız? Bunu incelemeye çalışacağız. Bu işlem Lightwave'de oldukça basit. Yapmanız gereken sadece birkaç adım var. Öncelikle bu objemizi seçiyoruz. Zırh objemizi ve bunu Motion panelinde M harfine basarak gidiyor. Hangi nesneden hareket alacaksa ona parent ediyoruz. Yani kumaş nesnemize bu gördüğünüz objeyi parent ediyoruz. Gördüğünüz gibi burada parent işlemi gerçekleşti. Bir sonraki aşamada obje properties'ini açıyoruz bu nesnenin ve deform bölümünde yer alan F X Metalink seçeneğini seçiyoruz. F X Metalink'i kliklediğimizde orada Smoothing var. Smoothing'in de seçili olduğuna dikkat ediyoruz. Ve işlem bu kadar basit. Gördüğünüz kumaş simülasyonunun yaptığı bütün deformasyon, bütün hareket çok hızlı bir şekilde zincirlerden, yani birçok objeden oluşan nesneme eklenmiş oldu. İsterseniz buradaki kumaş nesnemi ve görünmez kılayım ve animasyonun ne şekilde gerçekleştiğini burada hep beraber izleyelim. Çok basit bir kumaş animasyonu, çok daha hızlı bir şekilde hesaplanacak bir nesneyi kullanarak bu şekilde çok daha kompleks, karışık nesnelere elde ettiğiniz simülasyonu aktarabilirsiniz. Bu zincir kıyafeti mesela diyelim eski bir tarihi şövalyenin, bir yeniçerinin üzerindeki bir kıyafeti zincirden oluşabilir. Bunun için basit bir kıyafeti simüle ettikten sonra bu şekilde kompleks bir zincire bunu uygulayabilirsiniz. LightWave Metalink özelliği gerçekten çok başarılı.